Üzerine karabiber serpiyoruz. Harika pilavımız hazır. Tavuklu, kestaneli, muhteşem bir pilav. Davet sofralarınıza çok yakışacak. Merhaba arkadaşlar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kestaneli pilav yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: 2 su bardağı pirincim var. Sıcak suyla bir kaşık tuzla onu ıslattım. 1 çay bardağı nohutum var. 1 kase soyulmuş kestanem var. 1 tavuğun göğsü, 1 havuç, 1 çorba kaşığı tereyağı, yarım fincan zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 baş kuru soğanım var. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Soğanları doğrayarak başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Piyazlık doğruyoruz. Kibrit çöpü gibi yapmaya çalışacağım. Siz dilediğiniz şekilde küp küp de doğrayabilirsiniz. Tavuk göğsümüzü doğrayacağız. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yarım fincan zeytinyağını döküyorum. Bunlarını ilave ediyorum. Kuru soğanlarımı ilave ediyorum havuçların üzerine. Biraz da soğanlarla birlikte kavrulsunlar. Soğanlarım ve havuçlarım sotelendi. Şimdi çıkartıyorum. Ocağımızın altını kapatıp çıkartacağız. Yanmasınlar. Havuçları, soğanları çıkarttık. Şimdi tereyağını ilave ediyoruz. Tavuklarımızı ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tavuklarımız güzelce kavrulsun.
Tavuklarım kavruldu. Üzerine kestaneleri ilave ediyoruz. Her yerine gelecek şekilde davet sofralarımıza çok yakışacak. Ramazan'da iftar yemeklerine çok yakışacak harika bir pilav. Nohutunu ilave ediyoruz. Bir çay bardağı. Kuru üzüm söylemeyi unuttum. Yarım fincan kadar. Kavurduğumuz soğanları her tarafına serptiriyoruz havuçlarla birlikte. Lezzetine lezzet katacaktır. Ben bu arada pirinçlerini yıkadım. Üzerine pirinçleri döküyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyoruz. 2 bardak pirincimiz vardı. 3 su bardağı su ilave edeceğiz. Sıcak su. İsterseniz baharat da ekleyebilirsiniz. Ben baharatları yerken üzerine eklemeyi düşünüyorum. Tenceremizin kapağını kapatıp önce hızlı sonra yavaş ateşte suyunu çekene kadar pişireceğiz. O pilavım çok güzel pişti maşallah. Hiç suyu kalmayana kadar pişirdim. Şimdi kapağını kapatıp güzel bir sofra beziyle sarıp servise kadar bekleteceğiz. Evet, pilavımızın son halini göreceğiz. Bakalım ne halde. Of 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 of. Maşallah. Çok az bir dibine yapışmış. Onları da alalım. Şöyle bir karıştıralım. Bugün son halini böyle göstereceğim sizlere. Çok güzel oldu maşallah.
Tane tane. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.